Lords Mobile Türkiye kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Baron Savaşlarına bakacağız. Bir öncekinde incelemiştik. Şimdi bakalım aynı adamlar tekrar baron olabilmişler mi? Kimler baron olmuşlar? Baron taşları, baron ünvanları, bunlar ne işe yarıyor? Bunlara bakalım. Bu baron savaşında hiçbir Türk baron olamadı. Bu arkadaşı bulduğum için bu baron yerini göstermek istedim size. Bununla çünkü bir KVK'da savaşmıştık bu arkadaşla. Nana güzel ekipmanı var. Tabi şu an felaket olmuş. Önceden böyle değildi. Yıldızlar, ekipman yıldızları geldikten sonra işin boyutu değişti. Arkadaş bildiğiniz uçmuş. Şimdi şöyle bakalım. Baron olan adamlar ne kazanıyorlar arkadaşlar? Baronun stoğu. Bu ne demek? Şöyle gördüğünüz gibi 300k altın veriyor baron olan kişiye ve bunun haricinde şöyle SLD taşı veriyor. Kartal taşı. Bu baron savaşında mesela vermiş. Süvari SLD ve menzilli SLD olarak vermiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Peki bu taş neye takılır? İki tip süvari ve menzilli olarak kullandığınız taş varsa oralarda kullanılır. Şampiyon ekipmanı olan adamlar iki tipte bunu kullanabilir. Tek tipte de illaki kullanıyorlardır. Ama mantıklı olanı tabii ki iki tip kullananlardadır. Güzel taş. Bunu alabilmek için baronu kazanmak lazım. Ayrıyeten bunu alamazsınız. Ve bunun haricinde de 500k mücevher veriyor arkadaşlar. 500k. Şimdi buna baktığınız zaman şimdi şöyle düşünebilirsiniz. İşte baron olan adam güzel mücevher aldı diye bakabilirsiniz ama baron savaşlarında çok lonca olduğu için, paladin gibi de değil, çok lonca olduğu için çok fazla masrafı vardır. Baron arkadaşlar zaten bu mücevheri ya da hızıdır ya da parasıdır harcıyorlardır.
Çünkü savaşan adam bir şeyleri gözden çıkarıyordur. Ve üstüne bu da onun hediyesi. Baron arkadaşlar gördüğünüz gibi bu hediyeleri alıyorlar. Bunun haricinde bölgelere ünvan veriyorlar. Yani burada gördüğünüz gibi farklı krallıklara da ünvan verebiliyorlar. Farklı farklı krallıklara ünvan vermişler. Bunları krallıklara atayınca, oyunculara atayınca işte SLD'sidir, hızıdır, eğitim hızı, aynı derebeyinin vekil tayin etmesi gibi tayin edip önlerine bakıyorlar. Ve baronun da gördüğünüz gibi ordu SLD, Max CP ve SAV olarak güzel bir SLD'si oluyor. Ve şimdi gelelim baron olan kişilerin diğer arkadaşlarına, lonca arkadaşlarına verdikleri ödüller. Metanet sandığına hemen bakalım. 30 gün hız. 2 tane, yani 60 gün hız. Peki bu 60 gün hızı nerede kullanabilir? Adam bununla asker basamaz. Parça parça verseydi asker basardı ama bununla adam kalkıp da asker basamaz. Deseniz ki araştırma. Deseniz ki araştırma yapacak. Eğer güçlü oyuncularsa araştırması da yoktur. Yani bunu normalde parça parça verseler daha iyi bence. Bu şekilde vermişler ama az değil yani 60 gün hız. Güzel hız. 100K, 50K'da mücevher veriyor arkadaşlar. 60 gün hız, 50K mücevher, metanet sandığı, bunu iki kişiye verebiliyorlar. Şu an arkadaş vermemiş daha. Bilgelik sandığı, altın. Altın şu an hiçbir şey arkadaşlar. Şöyle bir bakın altını ne yapacağım. Adam yine de önümüze ödül olarak koymuş. 50K mücevher veriyor. Bilgelik sandığında bunu da iki kişiye veriyor. Bir de minnet sandığı var. Neredeyse bu ötekinden daha iyi gibi sanki. 50K kutsal yıldız veriyor. Ve bunun haricinde de gördüğünüz gibi 20K enerji 25 adet veriyor. Minnet sandığında yani hediyeler bunlar. Güzel. Fena sayılmaz. Hiç yoktan iyidir. Yine de bir şeyler veriyorlar. Feodal tarihe bakalım hemen. Burada da sıralama var. Kimler ne zaman baron olmuş. Şurada 4. sırada Türk arkadaşı görüyorsunuz.
Zaten bu arkadaş ilk Türk baron. Eskiden tabii ki Türk loncalarında baron arkadaşlar oldu. Hatta ilk baronu hatta herhalde biz yaptık. O zaman HK loncasında yaptığımızı hatırlıyorum ben. Biz destek vermiştik HK loncasına. Rüyamgil'in loncasına. Orada bir tane arkadaşı baron yapmıştık ama arkadaş yabancıydı. Sonradan Türk loncaları da artık Türk olarak baron tabii ki çıkarmaya başladılar. Gördüğünüz gibi No 1 loncası çıkarttı Cumhur'u. Sonrasında da bir iki kez daha Türk baron arkadaşları gördük. Baron bölgesi de böyle gördüğünüz gibi bu loncalar savaşmış burada ve 132. Krallık bizim krallık. 312. Krallık'ta buradan baronu almış, bu şekilde geçmişler. Hemen bakalım kimler baron olmuş. Hemen ilk loncaya bakalım arkadaşlar. Baron Dor GK. Adam full üstü full. 5 tane kale yıldızı yok. Yeni temayı almamış demek ki. Gördüğünüz gibi loncasına bakalım hemen. 147B. Güzel lonca. Adam ekipmanları full. Savaş durumuna bakalım. Neredeyse hepsini kendisi tutmuş. Bir de şunun avantajı var arkadaşlar. Görüyorsunuz LH, LH iki tane lonca gelmişler. Belki şu üçüncü lonca da bunların müttefiğidir. Adamlar gelmişler. Güçlü oldukları için de diğer loncaların yaklaşması sıkıntı. LH loncasını gören adam oraya pek gitmez. Çünkü sıfırlanma ihtimali vardır. Hemen birinci olmuş. Birinci olacağını kesinleştirdikten sonra da diğer arkadaşına, diğer loncadaki arkadaşına ikinciliği bırakmış. Sonra da üçüncülüğü de kendi krallığındaki diğer arkadaşa bırakmışlar. İşbirliği yapmış, baronu almışlar. İkinci barona bakalım. Victor. Victor ekipmanlardan gördüğünüz gibi full. Loncasına bakalım. Loncası da Çin loncası.
Savaş durumuna bakalım. Bak bunlar savaşmışlar. Burada bir çetin savaşçı geçmiş. Victor burada 55 dakika tutmuş. Palank 35 dakika tutmuş. Buradaki bir yanlışlık da şu. Bunlar birbirlerinden paslamışlar yoksa. Şöyle dışarıdan bir bakıyorum. Hepsi 107. 107. krallık. Bu kadar adam birbirine herhalde burayı paslamaz ama bir de şöyle bir şey var. O kadar ahım şahım arada fark yok. Niye böyle bir şey yapmışlar? 107. Birinci adama bakın arkadaşlar, 55. Şimdi şurada şöyle bir şey var. Diyelim ki bu ikinci adam savaşıyor. Diyelim ki bu adam savaşıyor. Bu da Taşi'nin loncası. Taşi'nin loncasındaymış. Herhalde şey yapmış. Bir dakika bakalım şöyle. Düşmanlar herhalde bunlar. Birinci loncayla şu Palang'ın ve şurada Taşi'nin loncası var. Herhalde bunların ikisi bu Victor arkadaşa dalmışlar. Şimdi ikinci loncadaki adama bakın. 35 yapmış dakika. Ve sonra dördüncü adama bakın. Aynı şekilde gitmiş, 14 puan yapmış. 5. sıradaki de 14 puan yapmış. Şu 2, 4, 5 aynı loncadan. Eğer ki bir kaptan seçtiyseniz sonuna kadar aynı kaptan kaptanlık yapmalı. Çünkü burada dakika önemli. Burada başka arkadaşın aldığı dakika bu ikinci sıradaki adam için önemsiz. Burada boşuna vakit kaybetmişler. Çünkü bu dakikaları üst üste koyup ikinci sıradaki adama yüklesen kendi loncasının kazandığı dakikayı geçerdi yani. Birinci sıraya geçerdi. Alırdı baronluğu. Böyle taşı bile vurmuş yani. Taşı bile savaşmış. 9 dakika almış. Üstü Gebara. Burada bildiğiniz Şampiyonlar Ligi. Bildiğiniz Şampiyonlar Ligi. O adam da İmparator almış. Bu adamla imparatorlukta vuruştuğumuz için baktım arkadaşlar.
Bunların krallığı bildiğiniz Şampiyonlar Ligi. Buraya baktık. Üçüncüye bakalım hemen. Alpha Omega. Gördüğünüz gibi bunun mix ekipmanı şunlar da zaten 12'dir. Bunun böyle olduğuna bakmayın. Süvari ekipmanı var üstünde. Güzel, fena değil. Bu böyle herhalde kendisi lonca değiştirmiş. Lonca küçük. Bakayım bir ne kadar tutmuş. Gördüğünüz gibi lonca değiştirmiş. 49 dakika tutmuş. İkinci sıradaki 39 dakika, arada 10 dakika fark var. Burada bir çetin savaş geçmiş. Bizim AC1 de burada 7 dakika tutmuş. Bu adam da hep savaşlara sonradan geliyor. İmparatorluk Savaşı'na da sonradan geliyor. Geçenlerde en son gittiğimde aynı şekilde geldi. Solo ve içtimayla üste vurmaya çalışıyor. Bunlar da zaman önemli. Erken geldin geldin, gelmedin daha gelmenin bir mantığı yok. Zaman önemli burada. Adam demek ki şeyin derdinde. Kill yapayım, zaman geçsin, eğlencesi. Tata. Bu adam da fena bir oyuncu. Temasını almış. Adam 180 yıldız yapmış. Tata savaş durumuna bakalım. Güzel, üstü iyi tutmuş. Ace Hiriko. Ace Hiriko da güzel arkadaşlar. Bunların hepsi güzel. Bu oyuna ne oldu ben bilmem. Herkes coşmuş. Ne oldu birdenbire? Herkesin mi parası oldu birdenbire? Bir tane Türk arkadaş var burada. 2 dakika yapmış. Nasıl tutabilmiş? Boşluğu yakalamış. Şöyle bir sonrakine bakalım. Haydi. Gördüğünüz gibi full. Kesin 11K'sı vardır. Böyle olduğuna bakmayın. Hemen bakalım. Loncası güçlü. 3 ve 3. Loncası güçlü. Zaten ikinciliği de ona vermiş. Loncası dediğimiz gibi güçlü arkadaşlar. Zaten herhalde bunlarla savaşmamışlar. Bunlar da kolaylıkla baron olmuşlar. Fei, Çin, Çinli arkadaş gördüğünüz gibi ekipmanları full. Adam Üssü almış. Bunu da fazla zorlayan olmamış. Alan Walker. Bununla da zamanında vuruştuk. Bu adamlar bizim ara verdiğimiz zamanda uçmuşlar. Bizim oyuna ara verdiğimiz zaman adamlar uçmuş gitmişler arkadaşlar. Kaleleri fulllemişler. Yoksa Paladin'de falan savaştığımı ben hatırlıyorum. Krallık Savaşı'nda ve Paladin'de bu adamla savaştığımı ben biliyorum. Timur. Adam baron olup ismi değiştirip kaçmış. Nereye kaçacak bilmiyorum. Buradan da bakınca yok. 42 dakika. Oo, burası bayağı çetin geçmiş. Şu ilk 3 lonca bayağı bir savaşmışlar. KDM, şu GV1, bunların üçü burada. Süreleri birbirine yakın. Adam götürmüş. Sugar, Zoe. Bu adam da sürekli isim değişip duruyor. Tamam, anladık. Adamda 5 tane gördüğünüz gibi imparator ekipmanı var. Bu imparator ekipmanına da ekipman yıldızlama hala gelmedi. Ama bunlar zaten yıldızlanmış gibi SLD'si bunlar kadar vardır. Bunların ekipmanı güzel, adama helal olsun. Bunlar kesin belki el değiştirmiş olabilir. Çünkü birkaç kere satılık olduğunu gördüm böyle kalelerin. Belki başkaları satın alıyorlardır. Şu arkadaşın savaşına bakmadık. Burada da savaş geçmiş. Şu lonca da iyi lonca. Sparta. Adam full. Gördüğünüz gibi ikisi arasında mücadele geçmiş. Ötekiler az uz aradan kendilerini salmışlar. Sugar almış. Pretty. Gördüğünüz gibi bunların hepsi full arkadaşlar. Adamın savaş durumuna bakalım. 1 saat. 1 saat 2 dakika, arada neredeyse 20 dakika fark var. Güzel. Fazla zorlanmadan üssü almış. Baronu almış. Aloha im.
Bu adamla da eskiden vuruşluğumuz var. İmparatorlukta da bir ara sıkıştırdı. Solo alıyordum üssü. Bu da içtimaların sonuna bekliyordu. Herkesin içtiması bittikten sonra üssü boşalttıklarında hemen üsse gelmeye çalışıyordu. Az askerimi kesmedi. İçtimayla geliyordu. Bakalım ne yapmış. Adam 2 saat tutmuş. Daha ne yapacak? Adam güzelce üssü almış. 2 ve 3. sıradaki de zaten şey yapmışlar. Dakikayı paylaşmışlar. Bir tane kaptan yerine ikisi savaşmış. Belki öteki geç gelmiştir. Evet, sonrakini görüyorsunuz. Bu da full arkadaşlar. Hemen buna bakalım. Bu da burada da savaş olmuş. Arada biraz dakika farkı var. Burada da vuruşmuşlar. İkinciye bakmaya gerek yok. O da kesin fulldür. Pepsi Star. Pepsi Star'la da birkaç yerde karşılaştık diye hatırlıyorum. Adam full killine bakın. Pepsi Star. Adam zaten hepsini bu tutmuş. Sonra da arkadaşına vermiş. Demiş ki al sen de biraz tut. İkinciliği de sen al. Sen de ufaktan ödülden al demiş. İkinci ve üçüncüyü de kendi arkadaşları yapmışlar. İşin içinden çıkmışlar. Hemen sonrakine bakalım. Torres. Ekipmanı full. Güzel oyuncu. Baktığımız zaman da üstün şekilde birinciliği almış. Dediğim gibi ikinciliği, üçüncülüğü kendi arkadaşına bırakmış. Fatih. Bu oyuncu da fena arkadaşlar. İmparatorluğu da zaten almış bir kere. Ve gördüğünüz gibi bu da birinciliği almış. Sonra ikinciliği arkadaşına bırakmış. Birinci olanın şöyle mantık yürütüyorlar. Çünkü birinci olduktan sonra süresi tamam dedikten sonra diyor ki ikinci arkadaşımla da hediyeden faydalansın. Sonra üçüncü arkadaş da aynı şekilde. Onlara da ufak tefek böyle ikinci, üçüncü oldukları için hediye geliyor arkadaşlar. Ve Crazy Boy full gördüğünüz gibi. Bakalım buradan. Adam bu nasıl bir oyuncu ben anlamadım. Herhalde iki tane kalesi var.
Crazy Boy 08. Herhalde iki tane kalesi var. Adam güzelce üssü baronluğu almış. Demek ki zorlamamış. Şuna bakalım. Alması normal. Niye? Bu arkadaşla bunun arasında neredeyse belki dağlar gibi fark var. Dağlar kadar fark var. Ekipman yıldızından falan filan her şey belli. Üçüncü sıradaki. Yani kendi arkadaşına bu da bırakmış. Üçü birbirine paslamışlar. Demek ki savaşan olmamış. Ama şöyle gördüğünüz gibi bunları karşılaştırsan tabii ki birinci sıradaki arkadaş ön plana çıkıyor. 2 ve 3'ten. Demek ki yeni krallık olduğu için bunlarla savaşacak adam bulamamışlar. Çünkü loncası kudretsiz. 45B çok yüksek bir lonca değil. Ama krallığa göre demek ki iyi. Bunlara kimse gelmemiş. Zaten sonlara yaklaşmış. Ve son baron. Bu da kendini fulllemiş neredeyse. Ufak tefek şeyleri var. Adam baron almış. Palyaçoyu çakmışlar. Şöyle ilk üçe kendi arkadaşlarını sokmuşlar zaten. Taktik belli. Adam ön plandaysa ve rakiplerine karşı üstünse diğer arkadaşlarını ikinciliği, üçüncülüğü bırakıyor dedim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bırakmış zaten. Kalkıp da şöyle dördüncüye baktığın zaman bu kendini daha tam fullememiş. Böyle. Sonuncu sana da baktık. Ve bunun haricinde burada savaşlardan bunları alabiliyorsunuz arkadaşlar. Süvari, piyade, menzilli taşlar. Bunlar da şu şekilde. Bende birkaç tane var bunlardan. Böyle. Orada savaşanlar da bunlardan kendine taş yapabiliyor. Bu şekilde arkadaşlar. Geçen baron savaşlarıyla bu baron savaşları arasında kaptanlarla çok fark var. Hiçbiri herhalde aynı değil. Tahminimce gördüğüm kadarıyla hepsi değişmiş neredeyse. Çünkü artık çok fazla full kaptan kale var. Birbirlerine fırsat vermiyorlar. Adamlar böyle baron olmuş, işin içinden çıkmışlar. Bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.
As the storm carries on up high, and the clouds roll.